Ne istiyorsunuz? Sesli, kedi sesi geliyor. Evet. Evet. Kedi sesi. Ne anneciğim kedi sesi mi geliyor? Evet bir bakalım. Nereden geliyor anneciğim? Bizim evimizde kedi, kedi yok var. ki. Aa dışarıdan geliyordur çocuklar. Şu cam açık var. ya. Kedi. Cam açık anneciğim dışarıdan geliyordur o ses. Nereden geliyor. gelecek? Baktınız mı bir çocuklar? Evet yok. Bir bakın bakayım şu koltukların arkasına falan yoksa camdan kedi mi girdi bizim haberimiz Aynı olmadan? Yok. Nehir baktın mı kedi Aynı. var mı evde? Aynı. Arayın Şu... bir anneciğim Anne, bakalım. Bunu buldum ancak. Mı? Tamam anneciğim kedi sesi ay sanki benim kulağıma da geldi. Çocuklar bir kedi sesi o miyav diyor. Orada olamazsın. Hmm. Buradan gelir. Aa, aa gireceğiz. çocuklar bir bakalım. Durun anneciğim nereden geliyor bu ses? Gelin bir bakalım gelin. Aç kapıyı anneciğim bir bakalım. Ama anneciğim bulamadınız Anne, mı? Kapıdan ses geliyor. Ne kapıdan mı geliyor anneciğim? Evet. Bir aç bakalım. Ne kapısı aa, çocuklar? Kedi. kedi. Çocuklar ses bu kutunun içinden mi geliyor? Evet. Getirin bir içeri anneciğim? Neymiş bu ses? Ay inanmıyorum çocuklar. Bu kutuyu kim bıraktı bizim kapımızın önüne? Ne? Açın bir anneciğim. Ne çıkacak içinden? Çocuklar bu ne? Anne. Anneciğim kedi çıktı kutunun içinden. Anne, ben kedi satın almıştım. Kim koydu acaba bu kediyi? Çocuklar bizim kutumuza, bu kapımızın önüne. Anne, anne. Aa, kocaman kedi çıktı kutudan çocuklar bir getirin Aa. bakalım ismi falan yazıyor mu? Şuraya bir koy anneciğim. Adı Ponçuk olsun. Anneciğim bu kediyi peki kim bıraktı? Sen nereye gidiyorsun? Bir bırak anneciğim bir bakalım adı falan yazıyor mu tasmasında? Kapıyı kapatın da Ay çocuklar bu ne kadar sevimli bir şey böyle. Kim koydu acaba bunu bizim kapımızın önüne? Ay çok sevimli çocuklar. Şu kedim bu tatlı kediyi kim bırakmış olabilir bizim kapımıza çocuklar? Ay siz diyorsunuz hele bir ses geliyor diye. Ben de diyorum ki nereden geliyor bu ses? Ay çocuklar bakayım bir ismi yazıyor mu? Çok tatlı bu. Merhaba. Tasması falan yok mu bunun adı falan yazmıyor mu çocuklar? çocuklar biz buna bir isim bulalım en iyisi. Ne bulalım Damla ismi ne olsun? Pati. Pati olsun mu çocuklar? Afacan pati. Çocuklar bu kutunun içine giriyor tekrardan. Çocuklar sizce kim bırakmış olabilir bu kediyi bizim kapımızın önüne? Bunun sahibi yok mu acaba? Çocuklar sahibi yoksa bunun sahibi biz olalım. Evet. Mama. İsmi de pati olsun. Yapma. Dur anneciğim öyle yapmayın. Şeymiş. Çocuklar ismi pati olsun mu? Afacan pati. Ay çok sevimli bir şeymiş bu çocuklar. Acaba karın açma anneciğim buna yemek falan verelim. Evet. Gördün mü Nehir su hareketi? Çok tatlıymış. Yapıyor, Ay yazık bunu kapımızın önüne koymuşlar. O da miyav miyav deyip duruyor orada kapının önünde. Yav. Ay ne yapacağız çocuklar biz bunu nasıl bulacağız annesi falan var mı acaba bu kedi? Çocuklar bunun sahibi var mı acaba? Ne yapacağız biz şimdi bu kediye yemek falan verelim mi? Aynen, mi? Düz, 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 düz. Anne ben bu kediyi biliyorum. Dur ben bunu şimdi prenses Anne. yapacağım. Kız mı erkek mi acaba bu? Anne. Aa tam prenses oldu. Anne. Ay uyuyor çocuklar bu Acıktı galiba karnı bunun bir şey verelim. Bu Kim getirdi acaba bu kediyi bize çocuklar? Kapımızın e ben önüne. Diyor ki sipariş ettim diyor kedi yok çocuklar bunu kutunun önüne koyup resmen bizim kapımızın önüne bırakmışlar çocuklar bu kedinin sahibi var mıdır acaba arasak mı bir çıkıp da ay çok tatlı bakın uyuyor çocuklar yorulmuş galiba uykusu gelmiş çocuklar buna yemekle su getirin de yesin hadi biraz yazık anneciğim bizim eski kedimizin mama kabı vardı ona biraz mama koy mama da vardı hadi anneciğim mama koy biraz da su getirin mama kabına mama koy Bizim eski kedimizin maması vardı. Getir anneciğim. Bir var. Evet, bizim eski kedimiz vardı ya. Onun maması vardı ama yemiyor galiba. Anneciğim aç değil bunun karnı. Gel paticik yesene. Acıkmadın mı? Al bak mama. Anne bir onun üstüne pat... Çocuklar aç değil galiba. Anne, Yemek istemiyor. Bak bunun, pat... bunun içine ben bu, Ben bunun üstüne anne eşeği koydum. boncuk oncuk değil, inci pati olsun bence. Pati daha güzel. Afacan pati olsun. Afacan pati. Ee, Yemek istemiyor galiba. Çocuklar neyse bırakalım bakalım. Birazcık uykusu gelmiş galiba. Uyumak istiyor. Çık çık. Çok tatlıymış değil mi anneciğim? Evet. Var. Bizim bu kediye ev yapmamız lazım. Ben ev yaptım buradan seni. Artık galiba ben... bu kedi bizimle kalacak. Baksana sahibi yok çünkü bırakıp gitmişler. Anne gece benim yatağımda yatabilir. Tamam Eğmen bu senin yanında yatabilir ama ona ayrıca bir yatak yapmamız gerekiyor mu? Tamam sizin yanınızda da yatar ama onun yine de kendine ait bir yatağı olması lazım. Rahat olsun. Anladım, Anladım. Yatar. Evet öbür kedimizin malzemeleri vardı aslında bizim değil mi çocuklar? onu kullanabilir. Evet, Ay şuna bak kutunun içine koyup bizim kapımızın önüne bırakıp gitmişler Anladım, ya. Kutularım. Kim yaptı acaba çocuklar? Anladım. Anneciğim kutunun içinden çıkar bakalım biraz gezsin eve baksın kedi. Hadi çıkar da kutudan. Gelmek Çıkıyorum. istemiyor mu? Aa, yazık korkmuş galiba çocuklar. Gelmek evet, istemiyor. Ben bunu şöyle. Hadi. Dur dikkat et. Tamam dikkat et. Gel pisicik gel. Gel mamaya gel bak mama. Al pati. Anne içinden de kedinin süpüsü çıktı. Hadi patiye mama mamalar biraz yesin. Süpüsü çıktı kedinin. Aa bak yiyor yiyecekti. Hadi Hadi rahat bırakın ama kedi yemek yerken ellerseniz Kedi yemek yemek istemez o zaman Ellemeyin o rahat yesin Pati Hadi yemek ye pati Anne bunun kuyruğuna bir şey olmuş Yok anneciğim onun kuyruğu öyle Dur bir eve merak etti bırakın bir baksın Gezsin biraz Anne kaçmaya çalışıyor Kaçmaz o kaçmaz nereye kaçacak Evet kazması ne var bizim Ama sen mi girdin şimdi de kutunun içine Çocuklar biz ne yapacağız bu kediyi şimdi? Ben gelirim. Yiğit bizim bir tane kedimizin şey vardı diye oyun tahtası o duruyor muydu anneciğim? Evet duruyor, yatağa bile duruyor. Duruyor mu anneciğim? O kedi tahtasını bir getirsene kedi bakalım sevecek mi? mi? Hadi al da gel. Şu kapıyı kapatalım, kaçmasın. Yiğit. Evet. Getirdin mi? Evet. Getir bakalım. Aa duruyormuş çocuklar, getir bakalım. Yatağında getir. Yatağını getirme getir. onu bir koy bakalım sevecek mi? Getir kedimizi de. Sırlanmış. Bakalım oynayacak mı bununla? Çekil bir hayırsale. Kedi için bu anneciğim. Bu kediler için ama siz çekilin çocuklar kedi oynayacak. Bakalım sevecek mi? Aa sevdi çocuklar bir bırakın bak oynasın. Ay çocuklar çok sevdi bunu. Bakın anneciğim oynuyor. Gördünüz mü? Çocuklar sevdi galiba bu oyuncağı bu kedi. Aa baksana iyi ki de atmamışız biz bunu. İyi ki de değil mi çocuklar biz bu oyuncağı? Şu topu bir göstersen onunla oynayacak mı? Ben Hı hı. Çocuklar bunu bu boynumdakini kim takmış ya? Bunu bir çıkartalım yazık hayvana dur. Bunu kim takmış böyle? Heh, dur şunu çıkartalım yazık rahat etsin. Tamam. Pati. Paticik çok akıllı bir kediye benziyor ya. Bu ta çok tatlıymış. Aa, akışmış. Sevdin mi oyuncağını? Dur, dur, hadi, hadi yap. Sen bırak anneciğim o kendisi yapar. Rahat bırakın. Geri çekil böyle biraz. Nasıl onu anlamadım. Orada yatacak bak böyle oynayacak. Çok Ay çok tatlıymış bu kedicik ya. Şuna bakın çocuklar. Çok minnoş. daha iyi değil mi? Çocuklar bu kedinin sahibi hadi arıyorsa kedi ama aramış olsaydı kutunun içine koyup bizim kapımızın önüne bırakmazdı değil mi çocuklar? Ay çok tatlı çocuklar ya. Çok sevdim ben bu kediyi. Anne bu garip akıllı kedi. Evet baksana hiç yaramazlık yapmıyor. Çok akıllıymış. bak? ne yapalım? Oyuncağı da oldu evet. İyi ki de bunu değil mi çocuklar? Evet. Çocuklar bu kedi artık bizim oldu tamam mı anneciğim? Yapacak bir şey yok bunu bizim kapımıza bırakmışlar. Biz onu terk edemeyiz ona bakmak zorundayız. Tamam mı anneciğim? Bundan sonra afacan pati bizimle olacak. Arkadaşlarına merhaba de afacan pati. Bay bay. Bundan sonra bizim kedimiz oldu tamam mı çocuklar? Rahat bırak anneciğim bırak. Vay vay. Hadi çocuklar şimdi arkadaşlarınıza siz de bir el sallayın. Afajan pati de el salladı. Hadi arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.